Adıyaman'da yıkılan İsias Otel enkazından Nevşehir'e bir acı haber daha geldi. Ürgüp halkından Mehmetoğlu Aykut Bulut vefat etti. Kahramanmaraş'ta meydana gelen büyük depremlerin ardından yıkımın olduğu illerde enkaz altında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Depremin büyük yıkıma sebep olduğu illerden Adıyaman'da İsias Otel enkazından yeni bir acı haber daha Nevşehir'e ulaştı. Ürgüp ilçe halkından Mehmetoğlu rehber Aykut Bulut'un otel enkazında cansız bedenine ulaşıldı. Acı haber Aykut Bulut'un ailesi başta olmak üzere Ürgüp'ü yasa boğdu. Adıyaman'daki İsias Otel'den geçtiğimiz günde yine Ürgüp'te Mustafa Uysun'un oğlu rehber Emin Uysun'un acı haberi ulaşmıştı. Enkaz altında kalanları arama kurtarma çalışmaları aralıksız devam ederken depremin 5. gününde enkaz altında yakınları bulunanların endişeli bekleyişi sürüyor. Anadolu RTV olarak merhum Aykut Bulut'a Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır dileriz.